Otomotiv sektöründe kullanılan yarı iletken çip tedarikinde sıkıntı sürüyor. Bu nedenle büyük otomobil üreticilerinin çoğu üretime ara verdiğini veya üretim miktarında ciddi kısıtlamalara gittiğini açıkladı.
Bir premium araçta 3000 adet çip var. Çok büyük bir adettir. 3000 adet çip var. Ve bu çipler artık biz eskiden arabalarda aradığımız alüminyum, işte ne bileyim arabanın güvenliğiyken şimdi artık arabada teknoloji arıyoruz. Bu da bizi çip krizine itti.
Dünyaca ünlü otomobil firmalarını vuran kriz nedeniyle Mazda da bu yılki üretimini 100 bin düşürecek. Japon üreticisi Honda ise bu yıl karında %10,3 düşüş bekliyor. Peki Türkiye'de otomobil pazarında neler yaşanıyor?
2021 araçlar neredeyse 2021'in sonuna yaklaşacağız. İkinci çeyreğine yaklaşıyoruz. Henüz bayilerde 2021 araçlar gelmemiş durumda. Vatandaş cebinde bir X markayı almaya bayiye gittiğinde cebinde para, istediği markayı alamıyor.
Sektör temsilcileri ülkelerin üretim kesintilerinden kaynaklı olarak önümüzdeki süreçte Türkiye'ye araçların sınırlı sayıda geleceğini öngörüyor. İç pazarda ikinci ele talebin artması bekleniyor.